Kimisi emekli maaşlarının en az 22 bin lira olması gerektiğini söyledi.
Yetmez yetmez. En az emekli maaşı 22 bin lira olması lazım. Çalışan 40 bin alıyor, 50 bin alıyor ya. Yazık demeye bak ne yiyoruz bak. Kuru kuru, bak kuru kuru.
Kimisi de her gün su içsek yine de bu maaş yetmez dedi.
Nereden geçineceksin ya? 7 bin lira, 8 bin lira ev kirası var ya. Bir de çoluğu çocuğu varsa, okuyan varsa ne yapacak bunlar ya? Her gün su içse yine yetmez.
SSK ve Bağ-Kur emeklisine ilave %5 artış yapıldı. Artış oranı %42,6'ya yükseldi. En düşük emekli maaşı da 7500 liradan 10 bin liraya çıkarıldı. Kanal 32 Haber ekibi de sokağa çıktı ve halkın nabzını tuttu. En düşük emekli maaşını değerlendiren emekliler bu para yetersiz, emekli yine aç kaldı dedi.
Yeterli değil ama bizim için fark etmez. Büyük şehirlerdekiler için zor. Ev kira verenler için 15 bin lira ev kirası kolay değil yani.
Vallahi yeterli değil ama ne yapacaksın? Yapacak bir şey var mı? He? Yapacak elinden bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Mecburen ne verirse ona razı oluyoruz. Benim beklentim geçen şeyde 15 bin liraydı. Ama bizim 10 bin lirada kaldı. Şimdi yeni 15 oldu işte maaşımız. Dediğin en düşükte 10 lira alanlar da var. Ama zor geç. Hayat şartları zor vallahi. Allah hakkımız hayırlısını versin.
10 bin lira alıyorum. Yaşamam mümkün değil bu konuda böyle. En azından asgari ücretin hiç olmazsa en az 15 olması lazım ki. Asgari ücret 17 olduğuna göre tamam 15 olsun ama ne oldu 10 bin. Kira 8 bin lira. Nasıl yaşayacağız? Ha sorarsan bu şu anda şu gidiş hiç iyi değil.
Böyle bakıyor şeylere, acaba ne yiyebilir miyiz ama yanına yanaşamıyoruz.
Bir çorba 60 lira olmuş.
Yanına yanaşıyor mu?
Mercimek çorbası 60 lira olmuş.
Yanaşamıyoruz.
Nasıl yaşayacağım? Mümkün değil.
Küçük bir pet şişe alıyorsun.
Bunu düzeltmeleri lazım.
5 lira, 7,5 lira.
Düzeltme.
Yeterli mi? Yani sizce yeterli mi? Kira Isparta gibi yerde 10 lira. Ha, sen İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'de bakalım. Kiraya kaç para verecek? 20 liradan aşağıya adam duramayacak. Evi yoksa nasıl yetecek? Şu bugünkü şartlarda 20 liradan aşağı olmaması gerekir.
Bizce yetersiz, ne yapalım, elimizden gelen budur. Yani devletin vermiş olduğu para bu kadar. Yani başka vermiyor, %5'ten fazla vermiyor. 12-13 olsaydı daha iyi olurdu ama 10 lirada hiç geçinilmiyor, yani geçinilmiyor. Zor. Bu şartlar altında çok zor yani.